Kocaeli'nin yıldızını parlatacak on iki proje. Tüm ilçelerde bilimsel bina tespit çalışmalarını başlatacak ve en kısa sürede tamamlayacağız. Güçlendirmeye uygun binaların tespitini yapıp taahhüt firmaları, banka ve sigorta şirketleri işbirliğiyle en uygun fiyatlarla dayanıklı konut stoğunu artıracağız. Kocaeli'ni doğu ve batı akslarında birbirine bağlayacak metro, hafif raylı sistem, otobüs ve deniz hatlarından oluşan bir ulaşım ağında birleştireceğiz. İzmit Körfezi'ne kıyısı olan tüm ilçelere deniz ulaşımının rahatlığını getireceğiz. Sefer sayılarını talepler doğrultusunda arttıracağız. Üniversite öğrencilerinin barınma sorununu yapacağımız yurtlarla çözeceğiz. Açacağımız kent lokantalarında ucuz yemek imkanı sunacağız. Bir burs fonu kurarak maddi destek vereceğiz. Girişimci gençlerimize ilk adım sermayesiyle destek vererek hem fikirleri olan gençlerimizi iş sahibi yapacak hem de yeni ekonomi sektörlerini teşvik edeceğiz. Çocuk sahibi dar ve orta gelirli ailelere çok düşük bir ücret karşılığında hizmet veren kreşler açacağız. Başvuran tüm hanelerin kapısına her gün halk süt teslim edeceğiz. Süt tedariğini Kocaeli'deki süt üreticilerinden sağlayacağız. Esnafımızı da gözeterek dar gelirli hemşehrilerimiz için her ilçeye bir kent lokantası açacağız. Piyasa fiyatının altında sağlıklı, besleyici, el değmeden ekmek üretecek bir halk ekmek fabrikası ve her mahalleye bir halk ekmek büfesi açacağız. Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan sözünü aldığımız İ B B ve K B B protokolüyle ürünümüzü İstanbul hallerine taşıyacak ve alım garantisi vereceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizin iftiharı Kocaelispor'u Süper Lig'e taşımak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağız. Kocaeli'nin yıldızı yeniden parlayacak.